Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir içerik yapacağız. Daha önce benden istediğiniz, yani uzun zaman önce istediğiniz aslında bir içeriği yapacağız. Marketteki fiyat listeleriyle ilgili yorum yapacağız. Alınır mı, alınmaz mı? Hem bunlarla ilgili bir alışveriş yapacağız. Hem aldığımız sandıkları açacağız. Bunlarla ilgili fikrimi söyleyeceğim. Biliyorsunuz ben daha önce bir hesapta oynuyordum ve o hesabı, kendi hesabımı silmiştim ve daha sonra arkadaşlarım vasıtasıyla farklı çeşitli hesaplarda sağ olsunlar oynuyorduk. Fakat en sonki oynadığım hesapta artık hesabın sahibi oyunu bıraktığı için doğal olarak ben de hesapsız kalmış oldum. Şu an yeni bir hesap arayışındayız. Başka bir hesap bulup o hesaba geçme gibi bir düşüncemiz var ama bu hesaba geçmek için beklediğim süre içerisinde benim daha önce, yani o ilk sildiğim hesapla aynı dönemde açtığım fakat daha sonradan kasmayı bıraktığım bir hesap vardı. Onda biraz takılmaya başladım. Onda oynuyordum. Tekliflere gözüm takıldı. Bugün bir teklifi değerlendirip satın aldım. 80 TL'lik bir satın alma işlemi yaptım. Şöyle göstereyim size de bunu. Hani mantıklı mı mantıksız mı? Normalde biliyorsunuz ben bu oyuna para yatırmaya karşı olan bir insanım. Yani bu oyuna para yatırmayın diyorum. Ancak benim şu an yapmış olduğum bu satın alma sizin yapacak olduğunuz satın almayla aynı durumda değil. Yani neden? Çünkü ben içerik üreticisi olduğum için bunu zaten YouTube reklam gelirlerinden falan bir şekilde karşılıyorum. Yani şöyle, ben zaten bu oyunu oynadığım için YouTube'dan ufak da olsa aylık küçük bir kazanç sağlıyorum. Yani bu oyunu oynayabilmem için zaten yeterli. Yani oyundan kazandığımı oyuna yatırmış oluyorum. Benim kazandığım ekstra paradan herhangi bir para harcamış olmuyorum. Yani bu şekilde düşünecek olursak ben oyuna para yatırmış olmuyorum. Oyun kendi kendini döndürüyor. Benim bakış açım bu. Yani istiyorsanız tabii siz yine yatırmaya devam edebilirsiniz. Şöyle ben size aldığım teklifi de göstereyim. Teklif bana biraz da cazip geldiği için aslında bunu satın aldım ben. Şu teklifin aynısını aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir teklifi satın aldığınız zaman tekrar satın alabiliyorsunuz. Burada bir defa satın almışım. Görüyorsunuz zaten 2/1 şeklinde. Burada hiç satın almadığım bir paket olduğu için 2/2. Mesela şu paketi bir defa satın alabiliyoruz. Yine aynı şekilde şu paketi bir defa satın alabiliyoruz. Ama dediğim gibi ben bunun bir tanesini satın aldığım için burada 2/1 şeklinde gösteriyor. Satın aldığım paket bu arkadaşlar. 7200 jeton satın aldım. Toplam 80 TL para harcadık. 79.99 bizi yalancı çıkartıyor ama bir kuruşun herhalde aramızda hesabı olmaz diye tahmin ediyorum. Şimdi hesabım bu eski hesap arkadaşlar. Şu harpi yoktu zaten. Bunu zaten atölyede 3-5 parçası eksikmiş. Yani daha önceden parçaları bir şekilde düşmüş. Nasıl düştü hatırlamıyorum bile ama eksik biraz parçası vardı. Biraz gümüşle takasa girdim falan. O şekilde harpiyi atölyeden çıkarttım arkadaşlar. Yoksa aylarca atölyede parça üretmenizi yine tavsiye etmiyorum. Ama dediğim gibi elinizde varsa mesela şu şekilde Şöyle göstereyim. Gerçi elimde bir şey kalmadı. Silahlardan gösterebilir miyim? Yani mesela benim Harpy'yi fark ettiğimde 7500 parçası falan vardı. Yani toplamda bir 2500 parça toplamam gerekti. Onun bir kısmını ürettim 1-2 gün içerisinde. Bir kısmını diğer elimdeki robotlarla takas ettim dönüştürme işlemiyle. Dönüştürme işlemini biliyorsunuzdur. Şuradan elinizdeki parçalardan bir tanesini veriyorsunuz. Yani dönüştürmek istediğiniz, elinizden çıkartmak istediğiniz parçayı buraya girip yeni üretmek istediğiniz parçayı buraya girdiğinizde buradan dönüştürme ücreti ödüyorsunuz. Dönüştürme ücretini ödeyip 5 Harpy parçası karşısında 2 Demeter parçasını alabiliyorum mesela şu an. Bu şekilde siz de dönüşüm yapabilirsiniz. Şimdi bunu açıkladıktan sonra şöyle hemen sandığımıza girelim. Bakalım bu hangardan, şöyle hangarda bir tekrar göstereyim. Seviyeleri bu şekilde arkadaşlar. Takip eden arkadaşlar az çok biliyor zaten. Bu hesap çok eski bir hesap. Yani öyle ikinci bir hesap olarak açmıştım. Hani kaybolur, çalınır bir şey olur diye ama daha sonradan oyunu öğrenmeye başladıktan sonra iki hesabı aynı anda kasamayacağımı anladıktan sonra bu hesabı salmıştım artık, bırakmıştım. O zamandan beri bu hesap duruyordu. Şimdi diğer hesabı sildik, boşa düştük. Bu hesabı tekrardan bir hareketlendirebilir miyiz? Yani bir 80 TL'yi feda ettim ben. Bilmiyorum, belki ileride bu hesapla yine oynamaya devam ederiz ya da yine başka bir arkadaşın hesabında oynamaya devam ederiz. Bilmiyorum. Eğer başka bir hesapta oynamaya da devam edersek zaten bunu bir çekiliş yaparız. Bir arkadaşımıza hediye ederiz o çekilişle bu hesabı da. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Modül falan hiçbir şey yok. Pilotlar, milotlar hak getiri bir şey yok yani. Bomboş bir hesap aslında. Çok da dolu bir hesap değil. Ama şuradan açacak olduğumuz 7200 tane jetonla bu hesap biraz hareketlenebilir. Buradan bize ne veriyormuş? Şundan sonra ödül garantidir diyor. Yani 297 defa bu sandıktan açacağız ama yani 297 defa açtıktan sonra mı verecek? Açmadan önce de çıkma ihtimali var mı bilmiyorum ama 297'den sonra ödül garanti diyor. Yine buradan bize Mars, Serap, yine Serap, yine Harpy, Kipri, Skyros gibi robotlar var burada. Yani bunlardan bir tanesi düşebilir. Ve yine buradaki tüm silahlardan aslında işimize yarayabilir. Yani bayağı işimize yarayacak bir şeylerin çıkacağını düşünüyorum. Burada yine pilotlar falan var mevcut robotlara. Burada parçalar var. Yani bu parçalarla falan bir şekilde yani en azından ben bir ya da iki tane robotu silahıyla beraber buradan dizebileceğimizi düşünüyorum. Yani 80 TL parayla şu an oyundaki en güzel robot ve silahlardan bir kombinasyon çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım sonu ne olacak diyelim. Haydi bismillah başlayalım açmaya. Bakalım ilk parçadan ne verecek bize.
Aslında 1000 1000 mi açsak? İki tane. Evet, bir tane kafadan Venom geldi abi. Bir tane kafadan Venom'umuz geldi. Evet. İlk silahımızı aldık tek parça olarak. Güzel. Buradan parça çıktı. 3 tane parça. 250 dekay parçası. Devam keriz. Bakalım. Yine parça. Muhtemelen yüksek oranda parçalar çıkacak. Önemli değil. Parça çıksın, onları birleştiririz. Tek bir eşya haline getiririz arkadaşlar. Bu arada ışığı bilerek kapattım. Çünkü ışığı açtığım zaman gün ışığını kaybetti. Biraz akşamüstü çekiyorum anlayacağınız üzere videoyu. Gün ışığını kaybettiği için karıncalanma oluyor görüntüde. Yani o yüzden böyle daha bir karanlıkta bilmiyorum. Değişik bir şey oldu ama umarım bundan dolayı rahatsız olmazsınız. Bakalım günün sonunda bize hangi parçalardan eşyayı tamamlama fırsatı verecek. Evet, yine garanti ödül geldi. Evet, bir de böyle bir şey var. Kromola. Güzel. Bir tane kromolamız oldu. Bunu söyleyemiyorum. Dilim dönüyor. Evet, özel ödül kalan süresi. 19 sandık açtıktan sonra bir özel ödül verecek yine. O zaman devam ki reis. Devam ki. Buraları biraz belki hızlandırabilirim editleme olayında. Çünkü uzun sürecek gibi. Ben videoya başlarken bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum ama bilmiyorum, bakarız. Edit esnasında <laughs> bakacağız buralara. Kral, o pilotu istiyorum be. Ve totem yaptım. Ve pilotumuz da geldi. Bu neydi? Mars'ın taretinin hasarını ve atış hızını büyük ölçüde arttırır. Çok iyi. Bir tane de Mars <laughs> alabilirsek tabii çok iyi. Hadi bakayım, devam ki. Yani şu ölü hesabı diriltebileceğiz mi? Onu çok merak ediyorum. Yani ben dirilteceğimizi inanıyorum. Bazı ufak tefek işlemlerle, kendi yöntemlerimizle, bilenleri biliyor bu yöntemleri. Bilmeyenlere de söylersem zaten ben de patlayabilirim arkadaşlar. Aga be, orada bir tane şey vardı. 150'lik jetonun anahtarından vardı. Ondan verseydi ondan da açabilirdik. Yine Blight parçası. Şöyle bir tanesini tüm açsak mı? Oo, 5000 dekay parçası. Çok iyi. Güzel. Şöyle bir 1000 taneye bir basalım. Ne verecek ya? Bir aradan bir 1000 tane götürelim. 10 ödül seç. Otomatik olarak açalım mı? Yok ya, tek tek açalım.
Kral. Tüm parça yok mu? Dur bu tarafta. Aa, bu tarafta da. He. 250. Şunu da ver. Bu Hazard. Peki. Bu ne? He, bunları mı aldım? Aga be, tek parça çıkmadı. Ah, özel ödüle bir tane kaldı. Şimdi bunu açtıktan sonra bir tane daha özel ödülümüz gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane tıklayalım rastgele. Yine Blight parçası verdi 500 tane. Tamam dedik. Şimdi özel ödül geliyor. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde seçeceğim. Sumuta. Burada Sumuta vardı. Totem yaptım. Bakalım. Radzor verdi. Olsun. Olsun. Fark etmez. O da güzel. Şimdi bir 19 tane daha açtıktan sonra bize yine şey verecek. Garanti ödül verecek. Hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar artık. Hani çok da videoyu uzatıp çıkartmanın anlamı yok. Bu şekilde hem sanırım daha keyifli olacak. Şöyle bir totem yapacağım. Aralarda bir boşluk bırakıp gideceğim. Neyse halim çıksın falim. Hadi bakayım. Kral be. Tüm parça versene be. Tüm bir eşya ver be. Şaşırt bizi be. Kaç oldu? 8. 9. Sonuncuyu bunu mu açsam bunu mu açsam? Kaderi değiştiremezsin reis. Aga be. Ha, gerçi onda da dekay parçası varmış. Bir 1000 tane daha yapıştıralım. Bir 1000 daha gelsin reis. Bir 1000 tane daha gönder bizi oradan. Ama aga içinde herhalde tüm parça yok gibi geliyor bana ya. Yine aynı totemle gideceğim ya. Yine 1, 3, 5, 7 o şekilde devam edeceğim. 1, 3, 5. Aga be, oyunu kandırmaya çalıştım ama şöyle yapacağım. Bundan Kate. Bundan var mıydı? Kitlenen hedeflere daha fazla hasar ver. Hasar güçlendirmesi lockdown silahlarda sınırlandırır. Güzel. Lockdown silahlarında kullanabiliriz. Fena değil yani. Alabilir. Aga güzel. Bak bu güzeldi. İyi. Tamam bak bu seferki 9'lu deste güzel. Bunun şu yanındaki iki taneyi mi açsam ya? Şu yanındaki iki taneyi açmak istiyorum abi. Aga be. Yani iki tane tüm parça verdin ya. Yani bir tanesi pilot.
Aa, o bir taneyi şey mi? Garanti ödül için mi verdin o bir taneyi? Allah belanı vermesin senin. Ben de onu tüm parça çıktı sandım. Aga bir 10, bir 1000 tane açtık. Sonra bir 1000 tane daha açtık ya. Yani 20 tane sandık açmış olduk. Onu burada vermiş oldu. Neyse bu şekilde devam edelim birkaç ya. En azından heyecan oluyor. Açılan desteleri görebiliyoruz. Yalnız bayağı parça verdi. Bir de o az önceki garanti ödülü 3 parça açsaydı en azından içinden az önceki totem gibi totem yapma şansımız vardı. Mesela az önce Sumut'a çıkmıştı ya. Açılırken beraber kağıdın üstüne tıklayıp neyse halim çıksın falim yaptım ama olmadı. Serap Fainter. Dayanamayacağım, bir bin tane daha açarsam kaç tane kalıyor? <clears throat> Bir saniye. 14. 4 tane kalıyor. Şuradan bir 1000 tane daha basalım o zaman. 4 taneyi de tek tek açarız yine. Serap. Bu sefer random yan yana açacağım. Boşluk bırakmayacağım. Totemi değiştirelim reisler. Herhalde böyle böyle Serap'ı aldık gibi geliyor bana. Parçalara hiç bakmadım şu anda. Parça birikimi ne durumda ama. Aga be. Peki. Evet. Dediğim gibi 4 tane kaldı arkadaşlar. Bakalım garanti ödülden bu sefer ne verecek? Yine Blight. Blight'ı garantiledik zaten ya. Bir 3 tane falan herhalde yapmıştır yani. 3 tane falan çıkartırız, birleştiririz diye tahmin ediyorum. Kral şu Fainter'ı ver. Fainter'ı riske atmayak ya. Fainter da biraz biriksin. Blight. Abi ne Blight verdi be. Ne Blight'mış oğlum bu. Garanti bu mu? Bir sonraki mi? Bir sonraki. Yine Dekay. Ver bakalım reis. Hadi bakayım ver şu garanti ödülü. Aga. İşte bu. İşte bu aga. Aga işte bu. Bu çok iyi oldu be. Gerçekten bu çok iyi oldu. Çünkü Kipri'nin bir tane bile parçasını alamamıştık. Ama kendisinin tamamını aldık. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok 10 numara oldu bu ya. Gerçekten 10 numara oldu. Bir de Kromola'yı falan fullleyebilirsek eğer ya da Serap'ı falan yani tek parça çıkartabilirsek şeyden parça olarak tamamlayabilirsek çıkan parçalardan.
Çok iyi olacak. 10 numara olacak. Hadi be reis. Ayrıl da gel. Ama şunu anlamış olduk ki özel ödülden haricinde tüm parça vermiyor arkadaşlar. Yani burada 15 tane, 16 tane, pardon 19 taneydi. 19 tane yüzlük sandık açacaksınız ki, yani 1900 jeton harcayacaksınız ki bir tane tüm parça versin. Bunu anlamış olduk. Yani buradaki ödüller random çıkmıyor aslında. Yani sadece şeyler random çıkıyor. Parça olanlar. Tüm ödüller vermiyor. 19 tane de bir defa tüm ödül veriyor. Bunu anlamış olduk. Evet, son olarak şunu da açalım. Sonra atölyeye gidelim. Bakalım toplamda hangi parçadan ne kadar toplamışız. Yine mi Blight? Allah cezanı vermesin ya. İçimiz dışımız Blight oldu reis. Ya Blight'ı kesin aldık hani. Ona kesin gözüyle bakıyorum ama. Şöyle reis. Aldığımız ödülleri zaten biliyoruz ya. Buralara bakmaya gerek yok. Hep parça parça verdi. Şimdi benim merak ettiğim atölyede evet iki tane parçamız tüm bir şekilde birleşmiş. Aga be, Serap'tan o kadar çıkarttık, birleşmemiş mi? Silah hangisi? Evet, Blight ve Decay. Yani Hazard parçaları, Fainter parçaları kötü değil. Kötü değil. Yani Claw parçalarından çıkmadı hiç. Sürekli Blight parçası verdi. Hazard, Decay parçası vermişti zaten. 17.000 tane Decay olmuş. 15.000 tane pardon Blight olmuş 17.000 tane. 15.000 tane Decay olmuş arkadaşlar. Hazard'dan 9250. Bu da az kalmış. Fainter 7000 parça olmuş. Hammer. Bunlardan az verdi. Evet, az verdiği parçalar şunlar. Şunlardan çok çıkmadı. Yani o 1000 1000 açmıştık ya. O 1000 1000 açtıklarımızda hiç dikkat etmedim hangi parçalar çıkıyor diye. Demek ki orada da bunlar ağırlıklı olarak çıkmış. Yani fena değil. Bunları da zaten nasıl olsa alırız. Ekstra zaten biz 2 tane mi 3 tane mi silah aldık? Ne almıştık biz? Şuradan Sumuta değildi değil mi bizim aldığımız? Sumuta mı vardı? Şöyle bakalım aralarına. Sumuta yok. Evet, Venom geldi bir tane. Bir tane Radzor gelmişti.
Aga be, şey olsaydı, toksin olsaydı silahların ismini hatırlayamadım. Bu kombinasyonu çıkartıp olduğu gibi Leo'ya takma gibi bir düşüncem vardı. Tamam, Shell kalkanı var. Patlama hasarı veriyor ama şu an oynadığımız ligde zaten Leo gerçekten tank bir robot. Eğer 3 tane toksin, 1 tane beyin yapmış olsaydık güzel olacaktı ama silahların ismini unuttuğum için o yüzden bir check etmek istedim, kontrol etmek istedim. Parçalardan şuradan robotlardan ne kalmıştı ya? Robotlardan aga be, Serap 4000'de kalmış. Bu kötü oldu. Kipri'yi aldık zaten. Biz bu arada Kipri'yi unuttuk ya. Kipri'ye hiç bakmadık abi. Kipri'yi şunun yerine koyabiliriz herhalde. Şöyle robotu değiştir diyelim. Başka bir şey düşürmedik değil mi ya? İnsan umut ediyor işte. Keşke bir şeyler daha düşmüş olsa diye ama. Evet, sanırım düşenler bunlar. Yine güzel abi. Yani 80 liraya Kipri'yi aldık. Silah aldık. Bayağı bir silah aldık yani. Parçasını da birleştirdik. Bunlar yarın bir gün şunlar çıkar arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim sayıları. Şimdi mesela burada iki tanesini tamamladık ama şu, bakın burada 9250, 7000 parça oldu bunlar. Bunlar az bir parça değil. Yani 3-5 sandığa, bilemediniz 7-8 sandığa bunlardan da muhtemelen tamamlanmış olacak. O şekilde düşünmek gerekiyor. Bence güzel bir alışverişti. Yani 80 liraya en kötü şartta Kipri'yi almış olduk abi. Yani hiçbir şey alamasak bile 80 liraya Kipri'yi almış olduk. Kipri'ye burada 4 tane molot taksam bile bir tane kromola Skalt. Skalt hangi silahtı ya? Silahın hangi silah olduğunu unuttum abi. Şu şeydi değil mi? Lav silahıyla roketlerin kompetik bir karışımı yakıcı alevle yanan mermiler atar. Skalt. Skinden dolayı çıkartamadım silahı. Neyse bunu dener. Hangi silah olduğunu hatırlarım zaten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu hesapla oynamaya devam eder miyim, etmez miyim bilmiyorum ama hani dediğim gibi bu 80 liraya en azından şimdilik yeni bir hesap bulana kadar ufak ufak vakit geçirmek için gözden çıkarttığım bir paraydı. Eğer başka bir hesap bulursak, onda oynamaya devam edersek bu hesabı çekilişle aranızdan bir kişiye hediye ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.